Reha Muhtar hakkında son dakikalar yapılan araştırmaların artışa geçtiği görülüyor. Reha Muhtar bu sabah saatlerinde evinde cansız bedeni bulundu. Bir dönemin en çok konuşulan isimlerinden olan ünlü haber sunucusunun sağlık durumu sevenleri ve yakınları tarafından merak ediliyor. Peki, Reha Muhtar öldü mü? Reha Muhtar kimdir, kaç yaşında ve sağlık durumu nasıl? İşte detaylar. Televizyon programcısı, yorumcusu ve haber sunucusu Reha Muhtar'ın sağlık durumu merak konusu oldu. Binlerce kişi konu hakkında son bilgileri almak için araştırma yapıyor. Peki, Reha Muhtar öldü mü? Reha Muhtar kimdir, kaç yaşında ve sağlık durumu nasıl? İşte son gelişmeler. Reha Muhtar, sosyal medya hesabından eski eşi Deniz Uğur'un öldürülen kocası İsmail Hakkı Sunat'ın fotoğrafını paylaştı. Sunat'ı Cemal Can'a benzeten bir paylaşımı alıntılayan Muhtar, "İsmail Hakkı Sunat nasıl öldü? Beni de mi böyle öldürmek istiyorlar" ifadelerini kullandı. Reha Muhtar yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde İstanbul'da doğdu. İlk orta ve liseyi T E D Ankara Koleji'nde bitirdi. Yüksek öğrenimini Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Basın Yayın Yüksekokulu'nda tamamladı. İş yaşamına bin dokuz yüz seksen üç yılında Milliyet Gazetesi'nde muhabir olarak başladı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Milliyet Gazetesi'nden ayrıldıktan sonra hem T R T'ye geçen Muhtar, Atina, Yunanistan'da T R T muhabiri olarak tanındı. Atina yıllarında Yunanistan Bridge şampiyonu oldu. bin dokuz yüz doksan bir yılında C N N International, I N programı olan Crossfire, I N benzeri Ateş Hattı programını hazırlamaya başladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında T R T'den ayrılıp Kanal D'ye geçti. bin dokuz yüz doksan dört yılında Kanal D'nin satılması üzerine Kanal D'den ayrıldı ve T R T'ye döndü.